Genel izleyici.
Sektör Emlak'tan merhaba efendim. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugüne kadar pek de konuşmadığımız bir konuyu manşete çıkaracağız. Eko köyler diyeceğiz, ekolojik köyler diyeceğiz. Biz şehirliler kırsal yaşama doğru bir özlem duyuyoruz değil mi? Özellikle son şu 2 yılda kiminin hayali gerçek de oldu. Peki sonrası nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Yani o köy yumurtasını kendimiz yetiştirebiliyoruz, kendimiz tüketeceğiz. Doğa içinde nasıl bir mimaride hepsini konuşacağız. Böyle bir kavram var zira. Bunu konuşacağız. Değerli isimlerle Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Gümüş'le birlikte bugün değerli yayın konuğumuz. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Mimar bir isimle konuşacağız. Ekoköy danışmanlığı yapan Laputa Mimarlık kurucusu Emir Drahşan. Hoş geldiniz Emir Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve verileri de alacağız tabii ki. Mobil Broker verilerini bize şehir plancısı Ecem Komsuoğlu aktaracak. Ecem Hanım merhaba.
Merhaba Melda Hanım.
Az sonra size de geleceğiz ama önce şu ekoköy, ekolojik köy nedir? Çünkü çokça bir pazarlama şekli, tanımı, belki içinin boşaltıldığı bir şeye dönmüş durumda. Önce bunun anlamı nedir onu bir soralım. Aslında Emir Bey bunun eğitimini aldı. Kendisini de çiftçi olarak da tanımlıyor. <laughs> O kadar kırsala yerleşmiş durumda bir mimar olarak. Bu ne anlama geliyor ekolojik köy? Önce şehir plancıları nasıl anlatıyor Hakan Bey? Sizden başlayalım, sonra Emir Bey'e dönelim.
Şimdi ekolojik köyler neden son dönemde gündemimize girdi? Bunu buradan başlayalım dilerseniz. Sadece pandemi değil. Pandemi, deprem, trafik, büyük kentin yorgunlukları, bütün bunlar daha fazla doğaya çıkmak, toprağa dokunmak, tarımla hemhal olmak gibi hisler yarattı son dönemde. Sadece beyaz yakalılarda da değil, birçok insanda bu hisler oluştu. Önceden ekolojik köyler böyle bir hippie hevesi gibi algılanırken şu anda birçok insanın, özellikle beyaz yakalıların hayalini kurdukları, rüyalarını süsleyen bir alan haline geldi. Şimdi ekolojik köylerde ne var? Ekolojik köyler kendi gıdasını üretebilen, kendi enerjisini üretebilen, kendisine yeterli, önceden planlanmış, güvenliği olan alanlar olarak ortaya çıkmaya başladı ve şu anda büyük bir heves ve büyük bir talep var buraya.
Evet, öyle mi? Nedir yani? Şimdi ciddi anlamda bir şehir insanı tarım ve hayvancılık yapıyor mu?
Kendi gerçek köy yumurtasını gerçek doğal gübreyle yetiştirebiliyor mu? Hem üretim hem tüketim tarafında olabiliyor mu? Siz bunun eğitimini alan ve sonrasında çiftçi de olan bir mimar olarak nasıl anlatırsınız Emir Bey?
Evet. Aslında şuradan bakmak lazım. Evet, insanlar bir hayalle köye gidiyorlar ve daha sonra belli, çok elimizde örnek var. Bir hayal kırıklığıyla tekrar şehre dönüyorlar. Çünkü dediğiniz gibi aslında doğayla uyumlanmak ciddi anlamda bir çaba ve bir süreç gerektiriyor. Şehir insanı olarak biz buna çok alışık değiliz. Çünkü hep böyle belli bir koruma altında zaman geçirmişiz şehirde. Doğaya gittiğimizde gerçekten doğal sistemle baş başa kalıyorsunuz ve şunu fark ediyorsunuz ki hiçbir şey sizin tahmin ettiğiniz kadar kolay değil, kontrol altında olabilen bir durum değil. Doğayla uyumlanma bu anlamda birinci öncelik. Şimdi ben zannetmiyorum ki çok fazla kişi şehirdeki masasını bırakıp bilgisayarın başından kalkıp ahıra girip gübreyle uğraşsın. Gerçekten tavukların hastalığıyla, problemleriyle, tavuk yumurtayı verdi, vermedi, verdiğinde içeriği ne oldu gibi konulara girsin. Ayrıca tabii işte hava kötü gitti, hava iyi gitti, kuraklık oldu. Bu tip konular da çiftçiliğin en önemli konuları. Buradaki hayal kırıklığıyla hatta birikimlerini de kırsalda harcadıktan sonra şehre tekrar geri dönen, alıştığı konfor alanına geri dönen çok insan var. Ekoköyler aslında bu anlamda bireysel bir hareketten çok insanların bir araya gelerek belli bir organizasyon içerisinde bunu yaptıkları zaman ve bu konuyla ilgili daha önce çalışmış, tecrübeli kişilerle çalışarak, yani hem kenti bilen, kentlinin ihtiyaçlarını bilen ama kırsalın gerçeklerini de bilen, dolayısıyla ortada bir buluşabilecekleri bir ortam hazırlayan bir insanlarla beraber çalışarak bir ekoköy tasarımı gerçekleştirdiklerinde daha güvenli alanda kalarak ve o süreci, uyumlanma sürecini adım adım, yavaş yavaş yapabiliyorlar. Dolayısıyla ekoköyün böyle bir avantajı var. Yani kontrollü anlamda yapıyor olmanın ve yalnız değilsiniz. Ve başınız sıkıştığında sorabileceğiniz konuyla ilgili insanlar var yanınızda. Dolayısıyla aslında şu andaki biraz tandans bu yönde.
Site yönetiminden ziyade bir yaşam yönetimi gibi bir şey.
Doğru.
Bir olaya girerken nasıl çıkabileceğini düşünmek lazım. O uyarı önemliydi. Şimdi Ecem Hanım'a dönelim. Genel bakalım zira bir. Neden ekoköyler, ekolojik köylere ihtiyaç duyuluyor? Pek çok nedeni var. Veriler ne diyor Ecem Hanım?
Evet Melda Hanım. Dünya yüzeyine baktığımız zaman %42'sinin tarım alanlarından oluştuğunu görüyoruz. Tüm sera gazı emisyonlarının %30'u da tarımdan kaynaklanıyor ve bu durum sera gazı emisyonlarındaki en büyük faktörlerden birisi. Gübreler toprağı ve içme suyunu kirletiyor çünkü çevremizdeki azot ve fosforu iki katından fazla artırıyor. Bunun yanında aslında sebzeler çiftlikten tüketiciye gelene kadar 2400 kilometre kadar yol kat ediyor. Ve bu durum aslında nakliye sırasında ekstra %12 emisyona neden oluyor. Her yıl dünyadaki yiyeceklerin %33'ü çöpe gidiyor. Ve bu aslında bize söylüyor ki 1,3 milyar tonun çöp olduğunu söylüyor. Dünyada 7 kişiden birisi açlık çekiyor ve bu sayı 742 milyon kişi olarak görüyoruz. Çevresel etkilerimize baktığımız zaman %66'sı gıda ve enerji tüketiminden bunlarla alakalı olduğunu görüyoruz. Yani ev içi faaliyetlerle alakalı ve gelirimizin %33'ünü hane tüketimine harcıyoruz. Yani bunlar nelerdir? Kira, enerji, ısınma, su ve yiyecek olarak genel olarak bir tablo çizebiliriz.
Son derece önemli. Gelirimizin %33'ü sadece o şehirde yaşamak için, değil mi? Hanesi, ısınması, aidatı hepsi yaşamsal gerçekler. Şimdi atık yönetimden yağmur suyu tasarrufuna kadar, gıdanın üretiminden tüketilmesine ve o biraz önce söylediğim köy yumurtasının yeminin ne kadar doğal olduğuna kadar kendi kendine yeten bir gıda sistemi kurulabiliyor mu? Nasıl bir sistemden bahsediyoruz? Yani biraz daha anlatalım böylesi belki bir hayal kurana.
Öncelikle tabii ki yer seçimi çok önemli. Her işte olduğu gibi burada da yeşil ekosistemle uyumlu bir alan seçimi öncelikle kritik.
Hem de o yeşili de bozmadan.
Ekolojik köyler oluşturulurken aynen öyle. Şimdi burada havza alanları var, nereye konumlanmanız gerektiği aslında mimari bir konu, önemli bir konu. Bunun devamında atık yönetimi konusu çok çok önemli. Yağmur suyunun toplanıp yağmur suyunun tekrar sistem içerisinde kullanılması konusu çok çok önemli. Öte taraftan hani her şey sanki tarımla alakalı gibi düşünmeyelim. Bir yandan da bilgi teknolojilerinin, yani uygulamaların, internet konularının buraya entegrasyonu da çok önemli.
Çünkü uzaktan çalışıyoruz belki.
Burada uzaktan çalışıyoruz veya o komünitenin, yani o topluluğun birbiri arasındaki iletişimi, ihtiyaçlarını paylaşması, bir uygulama üzerinden bunların yönetilmesi gibi şeyler de var. Öte yandan da buraya koyduğunuz binalar prefabrik de olabilir. Çok hızlı üretilebilir, çok daha uygun fiyatlı üretilebilir, çok daha doğaya uyumlu üretilebilir. Bütün bunlarda aslında temel felsefe şu: mümkün olduğu kadar doğayla uyumlu ve mümkün olduğu kadar tüketimi optimize eden ve mümkün olduğu kadar üretime odaklanan yapılanmalar bunlar.
Peki. Şimdi Emir Bey'e soralım. Yani siz nasıl tarif edeceksiniz bu yaşamın mimari boyutunu?
Yani az önce çok önemli, çok güzel bir istatistik dinledik. Ciddi anlamda atık üretiyoruz. Yani aslında tarımsal olarak üretim yapabilmek adına çok ciddi anlamda enerji harcıyoruz bir yandan, su tüketiyoruz, dünyanın kaynaklarını harcıyoruz, dünyaya yük oluyoruz. Bir yandan da ürettiğimiz ve bize kadar o kadar zahmetle gelen yiyecekleri de çöpe atıyoruz. Dolayısıyla burada normalde doğa içerisinde aslında atık diye bir şey yoktur. Doğanın atığı yoktur. Doğa her şeyi kendi içerisinde bir döngü olarak ele almak lazım doğada. Ekoköy kurduğumuz zaman, bir ekoköyde yaşadığımız zaman bu döngünün bir parçası olabiliriz. Hiç atık çıkmaz. Çünkü aslında atığımız bizim ya tavuğun yemidir, ya ineğin yemidir, ya kompost yaparak direkt toprağın sebzelere tekrar gübre olarak geri verebilirsiniz. Bir yandan kendi enerjinizi kendiniz ürettiğiniz için özellikle off the grid sistemlerde tarımla ilgili ihtiyacınız olan enerjiyi noktasında dünyaya yük olmaktan çıkıyorsunuz. Aynı şekilde su tüketimini kendi içerisine yine döndürdüğü için kendi atık suyunuzu yine arıtarak yine işte ağaç sulamasında, bitki sulamasında vesaire kullandığınız için su tüketiminizi minimize etmeniz dolayısıyla aslında bir yandan da bu döngü içerisinde özellikle komposto kullanarak toprağınızı onararak aslında sadece uyumlanarak doğayla dost bir yaşam sürmüyorsunuz. Aynı zamanda sizden önce aslında maalesef bir arazi aldınız ve sizden önceki çiftçi birçok kimyasal kullandı, kimyasal gübre, ilaç kullandı ve toprağa zarar verdi. Ve siz o toprağı aslında bu doğal döngülerin içerisine tekrar katarak onarmış oluyorsunuz. Ve böylece aslında bir yandan dünyadan yük olmamanın dışında aynı zamanda zarar görmüş bir toprağı da onararak gelecek nesillere bırakma şansınız oluyor.
İnanılmaz bir sorumluluğu yerine getirmenin yeri diyebiliriz ama inanılmaz bir disiplin de var. Hani ben gideyim orada rahat edeyimden öte bir çalışma temposu ve sorumluluk gerektiriyor anladığım, değil mi?
Evet.
Şimdi buradan tekrar verilere gidelim. Çünkü ekoköylerin biz sizden aldık. Bir hedefi var aslında. Bir yaşamsal duruşu var, bir felsefesi var. Hedefleri neler, tasarım beklentileri neler? Ecem Hanım nasıl anlatır?
Ekoköylerin hedeflerine baktığımız zaman Melda Hanım, ilk olarak aslında uyum görüyoruz, çözümleri görüyoruz ve planlama ve tasarımı görüyoruz. İlk olarak şunu hedefliyorlar, kentlerin doğa ve çevreyle uyumlu bir bütünlük oluşturmasını. Diğer taraftan tabii ki sürdürülebilirliğin sağlanması için ekolojik ve teknolojik planlama ve tasarıma gerek duyuyorlar, bunu hedefliyorlar. Ve devam ediyorlar tabii ki enerji korunumunu sağlayacak bir çözüm önerisi, yani enerji etkin çözümlerden bahsediyorlar. Bununla birlikte ekolojik çözümler, bu da tabii ki biyolojik çeşitliliği, doğal çevreyi korumak üzerine olan çözümlerden bahsediyorlar. Ve tabii ki en önemlisi su kaynaklarının tarımı, hava kalitesini koruyarak çevre dostu çözümler getirmeyi hedefliyorlar.
Bununla birlikte bir tasarım bileşenleri var. Burada önem verilen aslında enerji, ekoloji ve çevre. Bu bütünlüğü koruyarak coğrafi bilgi teknolojileri, çevre teknolojileri ve bilgi teknolojileriyle bunları destekleyerek bir ekolojik ekoköyden bahsedebiliriz.
Teşekkürler. Şimdi aslında bir gayrimenkul projesinden bahsediyoruz değil mi? Yeni bir yaşam derken bir baş başına bir gayrimenkul ürünü ve şöyle bir baktığımızda doğayla birlikte bütün reklam kuşaklarında ya da pazarlama stratejilerinde bir ifade olarak geliyor karşımıza. Ekolojik yaşam, yeni ekosistem, bu farkındalığın artmasıyla birlikte gayrimenkul firmaları da buna ne diyeyim stratejilerini denkliyorlar. Evet. Sonuç itibariyle bir gayrimenkul projesi olarak ekolojik köyler nasıl öne çıktı? Bunu bir alalım, bunu bir anlayalım. Çünkü bir sıkılma durumu da olabilir, dönme durumu da olabilir. Etraflıca konuşalım.
Şimdi bir gayrimenkul projesi olarak ekolojik köylere baktığımızda aslında şunu görüyoruz. Bazı projeler var. Bunlar biraz makyajlanmış villa projeleri diye de algılayabiliriz. Yani sadece az önce bahsettiğimiz kavramları kullanmak bunları ekolojik köy haline getirmiyor. Yani bunların içinin dolu olması, birbirini destekleyen ve birbirine entegre sistemler olması önemli. Şimdi gayrimenkul projesi olarak baktığımızda bakın şöyle projeler de var. Mesela Bodrum'da işte çökertme plajına 15 dakika mesafede 3 dönüm bir arsa size, yani aslında tarım arazisi size satıyor ve üzerine de bağ evi kurulmasıyla ilgili bazı tipolojiler size veriyor. Yani 4 tane seçeneğim var. Bunlardan birini yapabilirsin. Ama ben sana sadece buradaki tarım arazisini satıyorum. Ama bir de senaryosunu sana anlatıyorum diyor. Yani o senaryoda nedir? Burası köy meydanı, burada organik yumurtalar var, işte burada zeytinyağı atölyesi var gibi bunun bir kurgusu. Daha önemlisi bir güvenlik var bütün bu projenin tamamında. Yani ben gidip
Gıda güvenliğinden tutun da doğanın güvenliği.
bir de kendi güvenliğiniz de var. Yani şöyle işte ben 3 dönüm bir tarlanın içinde bir tane evim var diye hissetmiyorum da işte benim gibi 50 tane daha ev var ve bizim bir arada olmamızı sağlayan da bir sistem var diye hissediyorum. O zaman daha <laughs> evet, hem o var, hem gıda güvenliği, hem bütün bu ekolojik oradaki kararlar ve üretim mekanizmaları işliyor.
Şehir insanının isteyebileceği bir güvenlik.
Dolayısıyla burada bir ekoturizm imarı ile ilgili bir realite var. Yani ekoturizm imarı da zaman zaman bunları yapmaya cevaz veriyor. İmarsız yerlerde de benzer projeler yapılabiliyor. Yani gayrimenkul Projesi olarak baktığımızda aslında oldukça ilginç, yüksek bir talebe cevap veren bir iş hali hazırda. Bir sürü gayrimenkul firması da buna benzer işler geliştirmeye başladı.
Önemli bir şey söylediniz. İmarsız yerlerde de yapılabiliyor. Çünkü tarım arazisinden yola çıkınca.
Evet. Evet.
O zaman hareket alanı ve yatırım bedeli falan daha mı avantajlı, onu da sormadan edemeyeceğim. Bir gayrimenkul projesi olarak biraz önce söylediğimiz gibi çokça pazarlama stratejisinde kullanılıyor bu tabir ama ne kadar içi boş ne kadar içi dolu, bunu nasıl elemesi gerekiyor yatırımcının ve o doğayı da bozmadan bir sisteme baktığımızda nasıl bir gayrimenkul projesinden bahsediyoruz?
Önemli bir parametre daha var. O da olayın sosyal boyutu aslında. Burada siz bir kırsal alana yerleştiğiniz zaman var olan bir köy yakınında veya o köyle entegre bir proje yapacağınız zaman orada yaşayan insanlarla ve orada o bölgenin insanlarıyla da bir şekilde iletişim halinde olmanız aslında beklenir. Ve orada olmanızın özellikle köydeki insanlar tarafından beklentisi ekonomik olarak da bir faydası olması. Dolayısıyla aslında bir yandan ekonomik ve sosyal anlamda bulunduğu çevre için bir şans olabilecekken çok kapalı sistemlerde kendi içerisinde, yani aslında bir anlamda makyajlı villa dediğin, yani gated community şeklinde kurgulanmış projelerde bu maalesef olmuyor. Aslında bu bir villa projesi için insanların biraz daha doğanın içerisinde olması şeklinde tanımlanabilir. Sanki burada aslında şahsi arsalardan öte sistemin kurgulanması, gerçekten üretim odaklı yaklaşılması ve o üretim odaklı sistem içerisinde insanların birer oranın bir sahip olarak değil, birer paydaş olarak, yani klasik anlamda bir villa sahibi veya bir ev sahibi olarak kendilerini görmeleri değil, birer bir paydaş olarak sistemin bir parçası, sisteme katkıda bulunan, sistemle birlikte var olan ve orada yaşamaktan dolayı tabii ki ortaya çıkan pozitif etkiden de bir kendisine bir pay çıkarması istenir. Böylece olayın sadece hani dediğiniz gibi villa projesinden öteye geçmesi söz konusu olabilir. Çünkü bu bir yandan bir fırsat, mesela ekoturizm imarı aslında bir tarla alanına %10 bir imar veriliyor. Fakat bugün bunu bir villa projesi olarak değerlendirip çiftlik evleri adı altında bir takım projeler yapılıyor ve bu hiçbir şekilde az önce bahsettiğimiz parametrelerin hesaba katıldığı tasarımlar değil.
Son derece önemli. Şimdi bir dakika içerisindeyken söylediğiniz şu, sadece ekolojik denge değil, sosyolojik dengeyi de bozmadan paydaş olarak bakıp, yani ben buraya satın aldım, bu çevrenin de sahibiyim mantığının işlemediği bir sistemden bahsediyoruz aslında ekolojik köy dediğimizde. Tam da Paylaşmak gerekiyor değil mi? Yeni tabirle, yeniden keşfettiğimiz tabirle son cümle alayım.
Evet, doğru. Çok önemli bir şey söylediniz Melda Hanım. Tam onunla ilgili söyleyeyim. Aslında mülkiyet kavramını biraz da bize sorgulatan ve son dönemde biliyorsunuz paylaşımlı ofisler, paylaşımlı araçlar, yani tamamıyla aslında bir paylaşım ekonomisinden bahsediyoruz ve ekolojik köyler de bu felsefe gibi aynı zamanda sağlıklı yaşamak, doğru beslenmek, vücuduna iyi davranmak gibi birçok şeyi de içerisinde barındıran bir felsefe içeriyor.
Değil mi?
O yüzden ekolojik köylerin bir geçici heves olduğunu ben düşünmüyorum. Doğru planlandığı takdirde insanların ömrünü uzatacak alanlardan bahsediyoruz.
Son bir cümle çok kısa lütfen.
Hatta zaman içerisinde hani kentin genişlemesinden çok insanların daha çok kırsalda veya ara ölçeklerde, kasabalarda, eko kasabalarda yaşayarak hem şehrin sunduğu avantajlardan faydalanıp hem de doğada kendilerine yatırım yapabilecekleri, yani hem kişisel anlamda hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda alanlar olacak. Hem de bu alanlarda yaşıyor olmanın yarattığı gezegen üzerindeki pozitif etkiyle de aslında bir nevi insanların vicdanlarını da rahatlatıyor olacağız ve hukuki olarak da aslında bugün hani tapu sahibi olmak kadar güvenli bir alanda insanlara bir yaşam sunuyor.
Değil mi? Çok teşekkürler. Farklı bir alana gittik. Bambaşka açılımlarını gördük aslında. Paylaşım ekonomisi dedik. Teşekkürler. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte bugün değerli konuğumuz Emir Drahşan'dı. Emir Bey Ekoköy danışmanlığı yapıyor. Laputa Mimarlık kurucusu. Aynı zamanda teşekkürler diyorum. Ecem Komsuoğlu'ndan da, şehir plancısı Ecem Hanım'dan da Mobil Broker'ın verilerini aldık. Bir kez daha teşekkürler Ecem Hanım.
Teşekkür ederim Melda Hanım.
Ve Sektör Emlak'ın sonuna geldik. Umarız haberler iyi gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşçakalın.